يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبيان.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Edersul aşiru min şerhil verakat lil mahalli. İmam Mahalli'nin Şerhül Verakat'ın onuncu dersini okuyoruz. Faslun fi beyanil hakikati vel mecazi, oraya gelmiştik. Bu fasıl hakikat ve mecazi bize ne ediyor? Beyan ediyor. Yani ne demek? Kelimenin, kelamın taksimatı devam ediyor. Bir yönüyle kelam, hakikat, mecaz olmak üzere iki kısma bölünüyor. Bakın metin kendisi söylüyor. Ve min veşin ahire. Hani bir vecihle kelam, yani emir nehye, emir neh, istihbar, temenni, art, kasem, tahdiden ne yapılıyor? Bölünüyordu. Ve min veşin ahire, başka bir vecihle, başka bir cihetle yenkesimu ila hakikatin ve mecazi. Kelam hakikat ile mecaze ne yapılıyor? Bölünüyor. Birinci taksim, hani kelam manası itibariyle emir, nehy, haber, istihbara bölünüyordu. Burada bu sefer kelime medlul itibariyle değil, medlulüne istimali var mı yok mu? Yani medlulüne istimal edilmiş, medlulün gayrisine mi istimal edilmiş? Mevdullehu'ya mı istimal edilmiş, başkasına mı istimal edilmiş? Bu yönüyle kelam hakikat mecaze ne yapılıyor? Bölünüyor. Bildiniz değil mi?
Evet.
Buradaki tabi ve min veşin ahire yenkasimul kelam ila hakikatin ve mecazin. Buradaki kelam da lugavi mana alıyoruz. Yani ma yutekellemu bihi, illa hani musnad, musnad ileyhiden oluşan kelam, e, mufrede karşı olan kelamı almıyoruz. Mecaz çünkü kelamı hakikiye de girer, kelimatlara da mufredatlara da girer. Ve min veşin ahire yenkasimul kelamu, yenkasimul faali kelama gidiyor. Ama kelamdan da mana lugavi alırız. İla hakikatin ve mecazin. Hakikat ile mecaze bölünüyor.
Peki nedir? Hakikat nedir? Mecaz nedir? Tamam, kelam hakikat mecaze bölünüyor. Bir kısım kelam hakikidir, bir kısım mecazidir. Hakiki hangisidir, mecazi hangisidir? Hakiki, mecazi hakkında tarifler çok. Bakalım, fel hakikatu, hakiki kelam, ma o kelam ki bakiye fil istimali, baki kalmış istimalda ala mevdu'ihi, mevdu'u üzerine baki kalmış. Mevdu'ihi yani neye vad edilmiş ise o manasında kalmış. Diyelim esed hayvan-ı mufteriste kalmış. İnsan hayvan-ı natıkta kalmış. Feres hayvan-ı sahilde kalmış. Bu hakikidir. Fel hakikatu ma bakiye fil istimali ala mevdu'ihi. İstimalında mevdu'u lehusunda hangi manaya, lügaten hangi manaya vade edilmiş ise o mana istimalında o manada kalmış ise o hakikidir. O nedir? Hakikidir. Kalmamışsa o nedir? O mecazidir. Bakın buna göre hakiki bu tarife sade hakiki lugavi giriyor. Ne giriyor? Hakiki lugavi. Yani o lafız vad edildiği manada kullanılmış ise hakikidir. Buna hakikati lugavi girer. Hakikati örfi girmez. Salat namaza kullansak girmez. Niye? Çünkü salat, namaz salatın mevdu lehusi değildir.
Duadır.
Mustamelu fihisidir. Mustalahu aleyhidir ama mevdu lehu lugavi değildir. Girmiyor. Buna göre sade hakikati lugavi girer. Ve kîle, bir kîle de hakikati şöyle tarif ediyor. Mestu'mile, o lafız ki, o kelam ki istimal edilmiş. Nerede istimal edilmiş? Fi mestuliha aleyhi. Hangi mana mustalahu aleyhi olmuş ise minel muhatibeti. Muhatip, oradaki cemaat-i muhatip. Yani orada hitap eden, orada birbirleriyle konuşan cemaatin mustalahu aleyhi neyse, onların istilahındaki o lafzın manası neyse, ona kullanılmış ise bu hakikidir. Diyelim biz fukahayız. Kendi aramızda fıkhi meseleleri tartışıyoruz. Salat deyip namaz aldığımız zaman bu hakikidir.
Birinci tarife göre hakiki değil, ikinci tarife göre hakikidir. Birinciye göre niye hakiki değil? Çünkü mavudi'allehu lugavide kullanılmamış. Mavudi'allehu lugavi duadır. Ama ikinciye göre namaza kullanılan salat girer. Niye? Çünkü muhatiplerin mustalahu aleyhi olan manaya kullanılmış. Anlıyorsunuz değil mi?
Evet.
وَقِيلَ مَسْتُعْمِلَ فِي مَسْتُلِحَ عَلَيْهِ minel muhatibeti. Yani minel cemaatil muhatibeti. Bakın ikinci tarife hem hakikati lugavi girer, hem hakikati lugavinin gayrisi hakikati urfi de girer. Salat namaza kullanılırsa hakikidir. Çünkü mustalahu aleyhi bir manada kullanılmış. Salat namaza da duaya da kullanılırsa girer. Çünkü lugavilerin mustalahu aleyhisidir. Lugavilerin mustalahu aleyhisi dua değil mi? Duadır. وَقِيلَ مَسْتُعْمِلَ فِي مَسْتُلِ عَلَيْهِ مِنَ الْمُخَاطِبَةِ وَاِنْ لَمْ يَبْقَ عَلَى مَوْضُوعِهِ Velev ki mevduunda baki kalmasa da, mevdu'lehusunda baki kalmasa da hakikidir. Buna göre urf-ı has girer, urf-ı has girer, urf-ı am girer, e, hakikati şer'i girer, hakikati lugavi hepsi girerler. Mesela örnek, kes salati fil heyetil mahsuseti. Heyeti mahsuse nedir? Bizim bildiğimiz namaz kılmaktır. Kıyam, ruku, sucud. İşte salat buna kullanıldığı zaman ma öyle bir lefz ki ustumile fi mestuliha aleyhi minel muhatibet. Muhatibet nedir? Ehli şerdirler. Onlar tarafından mustalahu aleyhi olan mana nedir? Heyete mahsustur, ona kullanılmış. Bu da nedir? İkinci tarife göre hakikattir. Ama birinciye göre hakiki değil. Niye? Çünkü heyete mahsuse mevdu'un lehusu değildir. Kes salati fil heyetil mahsuseti. Fe innehu lem yebqa ala mevdu'ihil lugaviyyi. Lugavi mevduunda baki kalmamış. Bildiniz değil mi? Bakın kes salati fil heyetil mahsuseti fe innehu lem yebqa ala mevdu'ihil lugaviyyi. Lugavi mevduunda kalmış mı? Kalmamış. Nedir? Ve huve dua'u bi hayrin. Dua bi hayr değil midir salat? Evet. Bu salat heyet-i mahsusede kullanıldığı zaman birinci tarife göre nedir? Mecazidir.
Birinci tarife göre nedir Sami? Mecazi. Çünkü birinci tarife göre mavudiyellehul lugaviye kullanılırsa hakikidir. Salat heyeti mahsusaya kullanılırsa bu heyeti mahsusa mavudiyel lugavi midir?
Değildir.
Değildir. Fe innehu lem yebqa ala mevdu'l lugavi ve huve dua bi hayri. Bu birinci tarife göre hakikate girmedi. Ve, ve dabbeti kesalati ve dabbeti. Bu deme koymuşlar, deme niye koymuşlar?
Belki de kesre.
Kesre midir? Ve dabbeti kesre olmalı. Yani kedabbeti lizatil erba'i. Şimdi dabbet men yedibbu fil ardı, yeryüzüne yürüyen. Lugavi manası budur.
İster iki ayaklı ister dört. İster daha fazla.
Tabi iki ayaklı, ister dört ayaklı, ister ayağı hiç olmasın. Ama dört ayaklıya ne olmuş? İstilah-ı urf-ı ama göre dört ayaklıya ne olmuş? Has olmuş. Kel himari ne gibi? Himar gibi. Anlıyorsunuz değil mi? Bu da birinci tarife göre hakikate girmiyor. Niye gir, girmiyor? فَاِنَّهُ لَمْ يَبْقَ عَلَى مَوْضُوعِهِ. Bu da mevduunda kalmamış. Yani lugavi mevduunda, lugavi mevdu lehusunda kalmamış. Nedir lugavi manası? Ve ve kullu ma yedibbu alel ardi. Ve yedubbu alel ardi. Debbe yedubbu. Medde yemuddu babından da gelir. Debbe yedibbu, ferre yefirru babından da gelir. Tabi burada ma yedibbu alel ardi, ard kaydı şart değil. Yani o ki seyrediyor, ister arddan, ister havadan, ister dört ayaklı, ister iki ayaklı, ister ayaksız fark etmiyor. Ama mevdu lehusi budur. Şimdi bu iki, nama, salat namaza kullanılırsa, dabbet zatul erba'a kullanılırsa, birinci tarife göre bunlar mecazdırlar. Çünkü mevdu'u lehusunda kalmamışlar. İkinci tarife göre hakikidirler. Çünkü mustalahu aleyhi manalarında kalmışlar. Biri urf-ı amın mustalahu aleyhine kullanılmış. Biri de urf-ı şer'ın mustalahu aleyhine ne yapılmış? Kullanılmış. Bu kesalati filetil mahsuseti o ve dabbet li zatil erba'in neyin misalidir? Birinci tarife göre bunlar mecazın misalleridirler, mecazdırlar. İkinci tarife göre bunlar nedirler? Hakikidirler. Oldu mu olmadı? Muhammed anladın mı? Sami sen de bildin mi? Tamam.
Burada aşağıda diyor, diyor burada ard şart değil. Yürümek de şart değil. O bir de mevcut olması da şart değil. Yani daha bir hayvan yaratılmamış ise de ona da ne denilir? Dabbetun denilir. Peki hakikati öğrendik. Hakikat nedir? Fel hakikatu ma baqiye fil istimali ala mevdu'ihi ve qile mestu'mile fi mestuliha aleyhi minel muhatibeti ve in lem yebqa ala mevdu'ihi kes-salati fil heyetil mahsuseti. Bu nedir? Bu ikinci tarife göre hakikidir. Birinciye göre değil. Niye? Fe innehu lem yebqa ala mevdu'il lugaviyyi ve huve du'au bi hayrin. Ve dabbeti lizatil erba'i kel himari. Bu da birinci, ikinci tarife göre hakikidir. Birinciye göre hakiki değil. Niye? Fe innehu lem yebqa ala mevdu'ihi ve huve kullu ma yeddibu alel ardi. Vel mecazu. Mecaz nedir? Ma o lafız ki tucuvvize an mevdu'ihi.
Tucuvvize bihi an mevdu'i bizim.
Tucuvvize
Bihi var bizim sonra.
sizde bihi var, bizde bihi yok. Ey tuuddiye bihi. Tefsiri öyle misin ki de?
Evet.
Bizimkine göre bu tefsir fayda verdi ki tucuvvize tuuddiye manasındadır. Bir de orada bir bihi caru mecrur, bir muteallik mahzuf olduğuna işaret ediyor. Sizinkine göre bu tefsir fayda verdi ki tucuvvize tuuddiye manasındadır. Anlıyorsun Sami? Bihi zaten metinde de vardır. Mecaz ma tucuvvize an mevdu'ihi. O lafız ki onun mevduundan, yani onunla mevduundan tecavüz edilmiş. Yani onunla mev yani mevduundan çıkarılmış, başka manaya götürülmüş, kullanılmış. Mecaz da budur. Oldu mu Sami? Bakın diyor vahaza, sizinki hazadır. Vav yok değil mi? Vav olsa daha iyi olur. Vahaza mecazın bu tarifi alel manel evveli lil hakikati. Hakikat için iki mana söyledik ya. Birinciye göre. Bakın birinci mana geri dönün. Hakikat nedir? Ma bakiye fil istimali ala mevdu'ihi. O lafız ki istimalında nerede kalmış?
Mevdu üstüne. Mevdu lehu.
Mevdu'sunda kalmış. Mevdu lehu lügaten mevdu lehu neyse onda kalmış. Aha. Mecaz da ma tucuvize bi'an mevdu'i. O ki mevduundan çıkarılmış. Bu tarif, mecazın bu tarifi hakikatin birinci tarife göre. Peki hakikatin ikinci tarifi nedir kile göre? Mestumile fi mestuliha aleyhi minel muhatibeti. Değil mi diye? Ha. Ve ala sani mestumile fi gayri mestuliha aleyhi minel muhatibeti.
Hakikatin ikinci tarife göre mecazın tarifi ma o kelam ki ustumile kullanılmış fi gayri mestuliha aleyhi. Kendisi üzerine istilah edilmemiş minel muhatibeti. Cemaat-i muhatibeden mustalahu aleyhi olmayana kullanılmış. Huve mestumile fi gayri mestuliha aleyhi minel muhatibeti. Mustalahu aleyhi değil. Ne lugavlerin mustalahu aleyhisidir, ne şer'ilerindir, ne urfi hasındır, ne urfi amındır. Mesela esede ne diyoruz? Esedi nereye kullanıyoruz?
Aslan.
Aslana kullanıyoruz. Bu nedir? Mestuliha aleyhi, yani lugaviler tarafından mustalahu aleyhi değil. Tabi onların hem mustalahu aleyhisidir hem mevdu lehusidir. Salat. Salat namazda kullanılırsa ikinciye göre nedir? Bak salat namaza kullanılırsa ikinci tarife göre hakikidir. Çünkü üstümle fi mestulih aleyhidir. Ama birinci tarife göre mecaz mestumle fi gayri mestulih aleyhi. Salat namaza kullanılırsa mecaz olmaz. Ama salat duaya kullanılırsa ne olur? Ehli şer'e göre mecaz olur. Anlamıyorsun Muhammed.
Anladım.
Ehli şer'e salatı duaya kullanırsa, ya bu ehli şer'in cemaat-i muhatibe ehli şer'dir. Ehli şer'e göre salatın mustalahu aleyhisi namazdır. Dua değildir. Bildiniz değil mi? Tekrar ediyorum. Vel mecazu ma tucuvvize an mevdu'ihi. Buna göre esed hayvanı mufterise kullanılırsa hakikidir. Racule şucağa kullanılırsa mecazdır. Salat namaza kullanılırsa mecaza girmiyor. Salat neye kullanılırsa? Şey, salat namaza kullanılırsa mecazdır. Niye? Çünkü mevdu lehusu değildir. Sami bildin mi? Salatı namaza kullansak mecaz mı hakiki mi? Birinci tarife göre ma tucuzan mevdu'i. O da mevduundan çıkmış. Mecazdır. Ama ikinciye göre mestumle fi gayri mestuli aleyhi, namaz salata heyet-i mahsuseye, salat heyet-i mahsuseye kullanılırsa bu nedir? Bu hakikidir. Mecaz değil. Ama salat duaya kullanılırsa o zaman ne olur? O zaman mecaz olur.
Hulasa hem hakikat hem mecaz. Birinci tarifleri hastır. Hakikatin birinci tarifi hakikat hepsini kapsamıyor. Mecazın da birinci tarifi mecazları hepsi kapsamıyor. Kıyleye göre hakikatin ikinci tarifi hepsini kapsıyor. Mecazın da ikinci tarifi hepsini ne ediyor? Kapsıyor. Birinci tarif lefz mavud'an lehusuna kullanılmış ise hakikidir. Mavdi'an lehuna kullanılmamış ise mecazidir. Mavdi'an lehu değilse mustalahu aleyhi midir değil mi bakılmıyor. İkinci tarife göre lefz mestuliha aleyhe kullanılmış ise hakikidir. İster mavdu lehu lugavi olsun ister olmasın. Lefz mestuliha aleyhe kullanılmamış ise o mecazdır. Mestuliha aleyhe kullanılmamış ise o nedir? Mecazdır. Vel mecazu ma tucuvvize ey tuuddiye bihi. Tuuddiye hangi babdır?
Tukussi.
Tukussire babının binai meçhuludur. An mevdu'ihi ve haza alel manel evveli lil hakikati. Ve ales sani mestumile fi gayri mestuliha aleyhi minel muhatibeti.
Huve ma ustu'mile.
He?
Huve mestu'mile.
Ve ales sani huve he, huve mestumile fi gayri mestuliha aleyhi minel muhatibeti.
Mestu'mile.
Benimki de öyledir. Matlabu aksamil hakikati. Şimdi hakikatin aksamlarına gidiyoruz. O söylemeden önce biz burada duralım isterse. Birinci tarife göre hakikatin bir kısmı var. Nedir? Mavudi lehusuna kullanılan nefs. Ama ikinci tarife göre hakiki o ki mestu, mestu, mestumle fi mestuliha aleyhi, mustalahu aleyhi kullanılan lefz. Ona göre hakikat lugavi var, şer'i var, örfi var. Örfi de olunca örfi am var, örfi has var. Çoğalıyorlar. Yeterli olsun. Yarın da vel mecazu bin nuksani. Yarın da oraya kadar bakın. Böyle az az okuyalım. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.
يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبيان.